Merhaba sevgili gençler, B G Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle birinci dönemin ilk yazılısına çalışacağız. Kanalımızı takip eden arkadaşlar bilirler. Bu sene özellikle L G S ağırlıklı videolar yapıyorum. sekizinci sınıf öğrencilerimize özel hem yeni nesil hem konu anlatım hem de normal kazanım soruları çözüyoruz. Bu videomuzda da birlikte sınava çalışacağız. Takıldığınız konulara gidip o videolardan, konu anlatım videolarından çalışacaksınız. Toplamda on adet sorumuz olacak. Her soru on puan, toplamda yüz puana ulaşmanızı istiyorum. Tabi zaten hepsini çözseydik hocam burada ne işimiz var da diyebilirsiniz. Amacımız konu eksiklerimizi belirlemek ve bütün soruları doğru şekilde çözebilmek. İlk amacımız bu. Tabi hepsini yüz üzerinden de yaparsanız da çok sevinirim. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bir asal sayı sorusu sevgili gençler, çarpanlar katlarla ilgili genel bir soru aslında. Kaç tanesinin doğru olduğunu soruyor. Bakalım, en küçük asal sayı birdir. Asal sayılarımız neydi? ikiden başlardı. iki, üç, beş, yedi nokta nokta giderdi. Yani bu soru yanlış, bu ifade yanlış. Bir asal değildir. İki basamaklı en küçük asal sayı on birdir. yediden sonra ne gelir? on bir, on üç, on yedi diye giderdi. Yani on bir iki basamaklı olan en küçük asal sayıdır. Doğru. Çift asal sayı yoktur ifadesi yanlış. Neden? Çünkü iki hem çifttir hem de en küçük asal sayıdır. ikinin bu özelliğini unutmayın. Bu ifade de yanlış. Son sorumuz, negatif asal sayı yoktur. Evet, bu ifade doğru diyoruz. Cevap iki adet doğru var. B şıkkı diyoruz. Evet, ilk sorumuz kolaydı. Geçelim. İkinci soruda asal çarpan algoritmasını ölçen bir soru. Biliyorsunuz hem asal çarpanları bulma hem EBOB hem EKOK hem de problemlerde kullandığımız önemli bir konu. Bunun nasıl yapıldığını öğrenmeniz önemli. Ne yapıyorduk? Yukarıdan böyle böyle aşağı iniyorduk. A'yı ikiye bölüp buraya yazıyorduk yüz elli. Buradan zaten anlamışsınız. A'yı ikiye bölünce yüz elli ise ben nasıl yapacağım? Yukarı doğru çıkarken de çarpma yapacağım. Yukarı çıkarken çarp diyoruz. O zaman yüz elli çarpı iki üç yüz yapar. Yani buradan A'yı üç yüz olarak buluruz. Aynı şekilde böle böle aşağı inebilirsiniz. yüz elliyi ikiye böldüm. B olması gerekiyor. yüz ellinin yarısı kaçtır? yetmiş beş. yetmiş beşi üçe böldüm. yirmi beş doğru. yirmi beşi beşe böldüm. beş doğru. beşi kaça bölmen lazım? beşi beşe bölmen gerekiyor. bir olması için. Evet, sadece asal çarpanlarını ayırdık. Bize neyi soruyor? A B C'nin toplamını. A üç yüz, B yetmiş beş, C de beşti. Toplarsak üç yüz seksen cevabına ulaşırız. C şıkkı doğru cevaptı. Evet, üçüncü ve dördüncü sorumuza geldik. Şimdi biraz duruyoruz. Ne yapıyorsunuz? Buraya kadar videoyu izlediyseniz faydalı olduğunu düşündüğünüze inanıyorum. Aşağı iniyorsunuz. Birkaç saniyenizi ayırarak bir beğeni atıyorsunuz ve yorumlara konu isteklerinizi, fikirlerinizi ya da teşekkür de edebilirsiniz. Hiç önemli değil. Sadece birkaç cümle yorum yapıyorsunuz. Şimdiden herkese teşekkür ederim.
Hemen bakalım sorumuza. Kenar uzunlukları kırk santimetre ve yirmi beş santimetre olan dikdörtgen şeklindeki fayanslardan en az kaç tanesi birleştirerek karesel bir bölge elde edilir? kırk ve yirmi beşleri birleştirip büyük bir kare elde edecekmişiz. O zaman bu soru ne sorusudur? Bir şeyin katını alacağım için ekok sorusudur. Hatırlayalım. Bir problemin EBOB mu, ekok mu olduğunu nasıl ayırıyorduk? Temel kelimelerimiz vardı. EBOB'da bölme kelimesi geçerdi. Eğer bir şeyler bölünüyorsa EBOB, eğer bir şeylerin katı alınıyorsa bu anahtar kelimelere dikkat ediyoruz. Bu soruda kırk ve yirmi beşin katı olan bir ifade aradığımız için ne diyoruz? Kat kelimesi geçtiği için ekok diyoruz. kırk ve yirmi beşin ekokunu alacağız. kırk, yirmi beş yazıyorum. ikiye bölelim. kırkta iki, yirmi, yirmi beşte iki bölünmediği için aynen yazıyorum. Ekok hesapladığımız için ne yapıyorduk sevgili gençler? Aynen yazıyorduk. İşaretleme yapmıyorduk. EBOB'da ortak olanlar işaretleniyordu. Ekok'ta tamamını direkt bölüyorduk. ikiye böl on, bu bölünmez. ikiye böl, bu beş, yirmi beş bölünmez. üçe bölünmez. Bir sonraki asal sayı olan beşe bölüyorum. beşi beşe böl bir, yirmi beşi beşe böl beş. Normalde EBOB hesaplasaydım bunu işaretleyecektim. Ortak olduğu için. beşe böldüm bir. Her ikisi de bir olduysa artık ekok hesaplayabiliriz. Ekok eşittir iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş çarpı beş. Çarpalım. Bunu çarpmanın kolay yolu şöyle sevgili gençler. iki kere beş on. iki kere beş on. on kere on on kere on yüz. yüzü iki ile çarp iki yüz olur. Bunu maviyle yazayım. Karışmasın. iki yüz dedik. Demek ki neymiş? Bu karenin, bu bulduğumuz iki yüz santimetre. kırk ile yirmi beşin en küçük ortak katı. O zaman demek ki bu aradığımız kare her bir kenarı en az iki yüz olmak zorunda. Bunun dışında iki yüzün katları olan dört yüz, altı yüz, sekiz yüz de olabilir. Bize en az dediği için iki yüz aldık. Asıl sorumuza geldik. Diyor ki buranın içine, çünkü bak buradaki dikdörtgenimiz nasıl bir şey? Şöyle küçük bir şey. Burası yirmi beş, burası kırk. Bunun içine bundan kaç tane sığar diyor. Bunu bulmanın şöyle bir yöntemi var. Şöyle yapabilirsin bak. Böyle tek tek dizersin. Bunlar kırklıklar. kırk, kırk, kırk. Bu tarafa doğru. Sonuncuyu sileyim. Daha iyi görürsün. Böyle kırklıklardan kaç tane sığar? Toplamda iki yüz olduğuna göre beş tane sığar bu tarafa. Buraya yirmi beşliklerden kaç tane sığar? iki yüz yirmi beşe var. sekiz tane sığar. Sonra sekiz tane bu tarafa, beş tane bu tarafa dizersen sekiz kere beş kırk tane olur. Bu yöntemlerden biri. Şimdi size matematiksel yöntemini söyleyeyim sevgili gençler. Biz bu tarz sorulara alan soruları diyoruz. Eğer bir alan sorusunda kaç tane sığar diye soruyorsa bunu yapmanın yöntemi çok basit. Büyük alanı küçük olan alana bölüyorsun. Tamam, bu kadar basit. Şimdi buradaki büyük alanımız ne? Büyük bir kare şeklinde fayans var değil mi? Karesel bölge var. Bunun her bir kenarı kaç? iki yüz. O zaman alanı nedir? iki yüz çarpı iki yüz. Küçük olan fayansımız kaça kaç? kırka yirmi beşti.
Böleceğiz. iki yüzü kırka böl beş. iki yüzü yirmi beşe böl sekiz. sekiz kere beş kırk tane sığar diyoruz. Olay bu kadar basit. Devam edelim. Dördüncü sorumuzda yine bir problem. Bakalım EBOB mu EKOK mu? Sınıf mevcudu otuz kişi olan sekiz A sınıfı ve sınıf mevcudu otuz beş olan sekiz B sınıfı TEOG öncesi. Bu TEOG demeyelim, bunu artık L G S diyelim. L G S öncesi moral için pikniğe gidecektir. Aynı sınıfta olanlar aynı masada oturmak şartıyla en az kaç masaya ihtiyaç vardır? Bak grupları ne yapmayacağız? Birbirine karıştırmayacağız. Her sınıf kendi arkadaşlarıyla oturacak ama sınıftaki masalardaki sayılar eşit olacak. O zaman ne yapacağız? Bu otuzu ve otuz beşi eşit gruplara böleceğiz. Gizemli kelimemiz böl olursa ne diyoruz? Bir EBOB sorusudur. EBOB yapalım o zaman. otuz ve otuz beş diyorum. Çizgimi çekiyorum. ikiye bölelim. on beşe otuz beş. Ortak mı? Değil. üçe bölerim. ikiye bölünen kalmadı. Bu bölündü beş. Bu bölünmedi. Ortak değil. beşe bölerim. Bu bir oldu. otuz beşi beşe böl yedi oldu. Bak her ikisi de bölündü. İşaretliyorum. En sonuncuyu da yediye böldüm. Bu da bir oldu. Yani EBOB kaçmış? yedi. Bu ne anlama geliyor? Pardon, beş dedik. Ne anlama geliyor? beş kişi anlamına geliyor. Yani masalarda ne olacak? beşer kişi oturacak. Eğer deseydi ki masalar kaç kişilik olabilir? beş diyecektik. Fakat ne diyor? Kaç masa gerekir diyor. Masaları tek tek hesaplayalım. O zaman sekiz A sınıfı kaç kişiydi? otuz kişiydi. otuzu beşe bölersek altı masa. sekiz B sınıfı otuz beş kişi. Bunu da beşe böl. beş kişilik masalar ise bunlar için yedi masa gerekli. Şöyle düzeltelim. yedi masa gerekli. Bize toplam masa sayısını soruyor. Topladık. on üç masa gerekiyormuş diyoruz. Bir EKOK sorusu bir de EBOB sorusu çözmüş olduk. Beşinci sorumuz, artık üslü sayılara başlıyoruz. Bundan sonraki bütün sorular üslü sayılarla ilgili bilimsele kadar tüm konularla işleyeceğiz. Birinci sorumuz dört üzeri A on altı, yedi üzeri B bir bölü kırk dokuz ise A artı B nedir? Üslü sayıları bir hızlıca özet geçelim mi? Ne yapıyorduk? Yukarıda üç varsa üç tane ikiyi çarpıyorduk. Bu anlama geliyordu. Eğer sayı negatifse çok hızlı bir özet yapacağım. Yukarısı üç, hatta üç yazmayayım direkt. Eğer yukarısı çift ise sonuç pozitif çıkıyordu. Eğer parantezli bir sayının yukarısı tek bir sayıysa sonuç negatif çıkıyordu. Sonra yukarının negatif olduğu durumları öğrenmiştik. Yani eksi, hatta eksi vermeyeyim kafan karışmasın. Mesela iki bölü üç üzeri eksi iki varsa yukarıdaki eksi bunu ters çeviriyordu. üç bölü ikinin karesi oluyordu. Artık pozitife dönüyordu. Ya da üç üzeri eksi iki varsa sen bunu bir bölü üç üzeri pozitif iki olarak yazıyordun.
Aşağıda negatif varsa, mesela bir bölü üç üzeri eksi dört varsa bunu ne yapıyorduk? Yukarı çıkar. Direkt üç üzeri dört oluyordu. Yukarıdaki negatif de buna yarıyordu. Bunlarla ilgili çok fazla video yaptık ve örnekler çözdüm sevgili gençler, konu anlatımı. O detaylara bakabilirsiniz. Üslü sayılar gerçekten zor bir konu. Size bazen çok kolay geliyor biliyor ama tam sayıları içeriyor, rasyonel sayıların özelliklerini içeriyor, ondalık sayıların özelliklerini içeriyor. Bunların hepsine hakim olmak gerekiyor üslü sayıları yapabilmek için. Hemen bakalım, dört üzeri a on altıdır demiş. dördün hangi kuvveti on altıya eşittir? dört üzeri a eşittir on altı olması için a'nın iki olması lazım. Çünkü dördün karesi on altıdır. O zaman buradan a'yı iki olarak bulduk. Ne diyor? yedi üzeri b bir bölü kırk dokuzdur. İsterseniz bunu düzenleyelim. yedi üzeri b eşittir bir bölü kırk dokuz ne demektir? yedinin karesi. Bak az önce yaptık sevgili gençler. Ne dedim? Bu yedinin karesi yukarı çıkabilir. Ne olur? yedi üzeri eksi iki olur. Bak ne oldu? yedi üzeri b, yedi üzeri eksi iki. O zaman b nedir? Eksi ikidir. Bize zaten toplamlarını soruyordu. iki artı eksi iki nedir? iki ikiyi götürür. sıfırdır diyoruz. Bu sorumuzun cevabı da C şıkkıymış. Altıncı sorumuz üç üzeri x artı iki bir bölü yirmi yedi ise x nedir diyor. Bu üç üzeri x artı ikiye hiç karışmıyorum. O dursun. Buradaki bir bölü yirmi yediyi ben bir bölü üç üzeri üç olarak yazabilir miyim? Evet, yirmi yedi üç üzeri üç demektir. Az önce yaptığım gibi ben bunu yukarı çıkarsam üç üzeri eksi üçe döner mi? Evet, bak son halde üç üzeri x artı iki kime eşit? üç üzeri eksi üçe eşit. Altları aynı ise o zaman üstler de mecburen aynı olmak zorunda. Yani x artı iki eksi üçe ait olmak zorunda, eşit olmak zorunda. Buradan denklemi çözersek artı iki karşıya nasıl geçer? Eksi olarak eksi üç eksi iki yapar. Bu da eksi beş cevabını verir. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktı. Eskiden biz bunu üslü denklemler, hatta lisede de işlediğinizde bunu üslü denklemler olarak işleyeceksiniz. Ama buradaki temel mantık çok basit. Bunların alt tarafları aynıysa mecburen üstleri de aynıdır diyorsun. Geldik yedinci sorumuza. Yine bu sefer çarpma ve bölme işlemleri, üstün üstü kuralları benzer şeyler yapacağız. Hemen ilk sorumuza bakalım. üç üzeri dört çarpı üç üzeri eksi yedi bölü üç üzeri eksi altı. Bak burada çarpma ve bölme kuralları var. Neydi kuralları hatırlayalım. Çarpma ve bölmede iki durum oluyordu. Üstleri aynı olursa hiçbir şey değişmiyor. Normal işlem yapıyorsun. Eğer altlar aynıysa iki kural geçerliydi. Çarpmada üstleri topluyorduk. Bölmede bu arada kalem yine dikdörtgenle eşit sevgili gençler. Normalde böyle yazmıyor, akıyor ama Bilgisayarda bir kasma oldu. Nedenini bilemiyorum. Bölmede ne yapıyoruz? Üstleri birbirinden çıkarıyoruz. Eğer üstleri aynıysa normal bir işlem yapıyorsun. Altları aynıysa ifadelerde çarpmada toplama, bölmede çıkarma yapıyorsun. Bunu da aklında şöyle tut. Çarpmada toplama. Bir şeyleri çarparsan artar, bölersen azalır gibi aklında da tutabilirsin. Evet, sorumuza bakalım. Ne var? Yukarıda önce çarpmayı yapacağız. üç üzeri dört çarpı üç üzeri eksi yedi. Altlar aynı, üstler toplanır. dört artı eksi yedi. dört ile eksi yedi toplarsam eksi yedi bunun dördünü yer. Eksi üç kalır. İşlemi yazalım. Ne diyoruz? Burası ne oldu? üç üzeri eksi üç. Aşağıda üç üzeri eksi altı. Bu sefer bölme yapacağız. O zaman bölmede ne yapıyorduk? Üstleri çıkarıyorduk. üç üzeri eksi üçten ne yapacağız? Eksi altı mı yapacağız? Hayır, dikkat. Bak burası önemli. Eksi eksi altı yapacağız. Neden? Eksi altıyı eksi üçten çıkar diyor. Bir de çıkarma işlemi var. İşlem yaparsak ne oluyordu? Bu eksi kural nasıldı tam sayılarda? Arada çıkarma varsa bunun işaretini değiştir. Ya da ne yapıyorduk? Parantez kaldırırsak eksi eksi artıya döner. Artı altı diyoruz. Buradan da toplarsak eksi üç artı altının üç tanesini yer. altıda hala üç tane kalır. Evet, bu işlemin sonucu da üç üzeri üç çıkıyormuş. üç üzeri üç ne demektir? yirmi yedi. Bak bu arada sonucu üstü değil sayısal olarak vermiş. C şıkkı doğru cevap. Evet, bir denklem vermiş. Zor bir soruya benziyor ama kuralımız aynı. iki üzeri x bölü iki üzeri eksi y bir bölü yüz yirmi sekiz ise x artı y nedir? Ne alaka hocam diyebilirsin ama kural basit. Bölme işlemi var. Altlar aynı, üstler çıkarılır. Bak x eksi eksi y oldu mu? Düzenle eksi eksi artıya döner. iki eşittir. iki üssü x artı y oldu mu? Bak bu ifade aslında bana zaten sorduğu x artı y'yi verdi. Tek yapmam gereken şu, bu ifadeyi ikinin kuvveti olarak yazmak. Yazalım. bir bölü yüz yirmi sekiz mi? Evet. Bu ne demektir? ikinin sayalım. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz. Yani yedi. iki üzeri yedidir. Yukarı çıkar. iki üzeri eksi yedidir. Demek ki bu ifade iki üzeri eksi yediymiş. O zaman bunları artık eşitleyebilirim. iki üzeri x artı y eşittir iki üzeri eksi yedi. Altları aynıysa x artı y eşittir eksi yedi. Burada zaten x artı y'yi soruyordu. Cevap eksi yedi. A şıkkı diyoruz. Ve son iki sorumuza geldik sevgili gençler. Burada da bilimsel gösterimle ilgili sorularımız var. Hemen bakalım dokuzuncu soruya. Bir külçe altın ortalama on kilogram gelmektedir. Merkez Bankası'nda bulunan on bin külçe altın ons miktarının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? bir kilogram altının ons değeri otuz iki virgül bayağı virgüllü bir sayı.
Bizde on kilogramlık on bin külçe varmış sevgili gençler. Bir külçe altında on kilo geliyor. O zaman bu ifade ilk olarak şöyle yapabilir miyiz? on çarpı on bin külçe diyeceğiz. Burada bir sıfır daha eklenir. Ne olur? yüz bin kilogram olur. Bu da ne demektir? on üzeri bir, iki, üç, dört, beş. Yani on üzeri beş olur. Bu ifadeyi ne yapacağız? bir kilogram altın onsa dönüştürmek için otuz iki virgül bir beş sıfır yedi dört iki beş çarpı on üzeri beş olarak yazacağız. Burada bilimsel olması ne demekti sevgili gençler? Ön kısmın bilimsel kısmı neydi? Burada A çarpı on üzeri B şeklinde yazıyoruz ya. Buradaki A ifadesinin bir ile on arasında bir ifade olması gerekiyordu. bir olabiliyordu. Bunu eşittir yazıyorduk. on olamıyordu. ondan küçük. bir ve birden büyük oluyordu. bir ile on arasında olabilmesi için bunun üç olması gerekiyor. Yani virgül bir sola kaydırmamız gerekiyor. Burada kuralımız şöyleydi. Eğer sayı küçülürse kuvvet büyür kuralı vardı. O zaman virgül buraya gelirse ne olur? üç virgül iki. Buradaki bu kadar sıfırı neden yazmışlar? Hiç gerek de yokmuş aslında. on üzeri, bak sayı küçüldü, kuvveti büyütüyoruz. on üzeri altı olarak yazıyoruz. Yani üç virgül yirmi bir on üzeri altı burada C şıkkında doğru cevabı buluyoruz. onuncu sorumuz bize bir ifade vermiş. Hocam bu bilimsel falan diye takılmayın sevgili gençler. Bize bilimseli sormuyor. Soruya dikkat edin. Aşağıdaki hangisine eşit olamaz diye soruyor. Onun için bilimsel olup olmaması önemli değil. Temel bir kuralımız var. Sayı büyürse kuvvet küçülür. Kuvvet büyürse sayı küçülür. Tam tersi. Bu sayıyı kırk bin altı yüz yap diyor. Bak şu an ne? kırk virgül altı değil mi? Ben bunu kırk bin altı yüz yapabilmek için virgülü bir, iki, üç kaydırmam gerekiyor. Yani sayıyı üç kez büyütmem gerekiyor. Sayı üç kez büyürse şurada artık virgülü kaldırabiliriz. Şu virgül yok. Yer yer gitti. Her neyse kalsın. Gerek yok. Sayı büyürse kuvvet küçülür. üç kez küçülteceğiz. yirmi üç kez küçült. on yedi yapar. Yani A şıkkı doğru. Bu arada doğruyu değil yanlış arıyorduk. B diyor ki sıfır virgül dört yüz altı yap. kırk virgül altıymış değil mi on üzeri yirmi? Bunun virgülünü dördün yanına getirmek için bir, iki sayıyı iki kez küçültmem gerekiyor. Sayı iki kez küçülürse kuvvet iki kez büyür. on üzeri yirmi iki olur. Evet doğru. Bunu dört virgül sıfır altı yani bilimsel hale getir diyor. kırk virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi idi. Virgül bir kez kaydır diyor. yirmi bu. dört virgül sıfır altı çarpı on üzeri. Bak sayıyı ne yaptık? bir küçülttük. O zaman kuvveti bir büyüttük. yirmi bir. Bu da doğru. Yine her zaman gibi yanlış cevabı en sona saklamışlar galiba sevgili gençler. Hemen bakalım.
kırk virgül altı çarpı on üzeri yirmi. Bu sayıyı dört yüz altı yap diyor. dört yüz altı ne demek? Virgülü bir kez böyle kaydır demek. Yani sayıyı bir kez büyüttüm, kuvveti bir kez küçültüyorum. Burası on dokuz oluyor. Oysa şıkta ne demişti bakın? on sekiz demişti. Yani D şıkkı yanlış demiştik. Videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi yorum kısmına iniyorsunuz. Kaç puan aldığınızı ya da takıldığınız konuları benimle paylaşıyorsunuz. Hiçbir şey bulamazsanız hocam teşekkürler yazsanız da yeterli. Videolarımız devam edecek sevgili gençler. Yeni videoları kaçırmak için ekrandaki logodan abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşürüz.